Selamlar. Bu pilav gerçekten mükemmel bir şey. Mübadele pilavı. Tepside yapacağız. Önce pirincimizi tepsiye koyuyoruz. Sonra haşlayıp e, tiftiklediğim pirinç, e, piliç etini koyuyoruz tepsiye. Sonra suyunu ekliyorum ölçülü bir şekilde. Ne kadar pirinç ısladıysam ona göre suyunu dengeliyorum. Arkadaşlar yanlış anlamayın. Bu pilavın özelliği mübadele pilavı. Her şeyiyle e, sadece eti pişmiş oluyor. Gerek diğer e, kırmızı et veyahut da piliç eti varsa. Ve hepsi çiğden konuluyor. Yoksa normalde pilavı size göstermek değil, sizleri bunaltmak değil amacım yani. Mübadele pilavı bu şekilde oluyor ve fırında muhteşem ötesi oluyor. Çok iddialı, çok mükemmel, ödüllük bir pilav, deneyin derim. Çok da tasarruflu. Tasarruf konusunu anlatacağım size sonradan. Evet, her şeyiyle bu şekilde fırına süreceğim şimdi. iki yüz yirmi beş dereceye. Fakat şimdi üzerine e, folyo kağıdıyla örteceğim. Pirinçler kurumasın diyerekten. Çok mükemmel bir tat, mükemmel bir lezzet. E, bunu ben tasarruf konusunu anlatacağım size. Şöyle, arkadaşlarım geldiği zaman benden pasta börek istemiyorlar. Kesinlikle bu pilavı istiyorlar. Bunu mübadiller biliyor. Kazan pilavı denir. Kazan pilavı olmadığı zaman da, az olduğu zaman fırında yapıyoruz. Ben bunu deneyin diyorum. İddialı bir pilav, ödüllük bir pilav. Gerçekten deneyin diyorum yani. Mükemmel ötesi. Yoksa kesinlikle size pilav yapmak için bu kadar uzun çekmedim. Benim videolarım kısa zaten. Pişince de göstereceğim. Böyle bu şekilde hazırlıyorum ve fırına vereceğim. Ara ara bakarsınız. Tabi ilk etapta vereceğim rakam iki yüz otuz dereceye, pardon iki yüz seksen dereceye vereceğim. Ve kaynamaya başladıktan sonra ara ara bakacağım. Ee, yüz seksene ya da yüz ellide pişirebiliriz. Yavaş yavaş çekmesi için. Ama kaynayana kadar yüksek ateşte pişireceğim. Bakın, en yüksek dereceye aldım. Kaynamaya başladıktan sonra yaklaşık iki yüze varmadan o şekilde yavaş yavaş kendini çektireceğim. Saat beşe çeyrek kala fırına verdik. Ve fırın pilavım pişti. Buram buram çıkıyor. Buharı harika oldu. Muhteşem ötesi. Ve fırın pilavım pişti. Saat beş yirmi beşi buldu. Afiyet olsun.